Hayatımıza yeni girdi. Yeni nesil epigenetik çalışmalar. Şimdi belki birçoğu epigenetik nedir diyecek ama benim bildiğim kadarıyla da şöyle işte doğumumuzdan başlayıp hatta doğum öncesinde başlayıp hayatımız boyunca bizimle olan bir şey. İşte genetiğimizde ne hastalıklar var, nelere kapılma, yani hangi hastalık olma durumumuz var. Bunlar artık bir testle yapılabiliyor imiş. Şimdi bunu size hem nasıl olduğunu soracağım. Epigenetik testler neden önemli? Hangi hastalıklara yakalanma riskimiz var? Bunları bilmek neden önemli? Bir de şöyle bir durum vardı. Eyvah sesi. Bir gıda intolerans testleri vardı. İşte ne dokunur, ne dokunmaz, ne yemelisiniz, ne yememelisiniz diye. Bu testlerden de farkı nedir hocam? Bir de bunu sormak istiyorum.
Şimdi özellikle son zamanlarda Tuğba Hanım artık insanlar bir hastalık varsa ailesinde, kendisinde, geçmişte onlar göz önünde bulundurarak ben ileride hastalanmayayım, daha sağlıklı yaş nasıl alabilirim?
Hı hı.
Daha sağlıklı yaşamak istiyor, daha uzun yaşamak istiyor. Bunun yolları nedir? İnsanlar bunu arıyorlar artık.
Hı hı.
Eskiden bize gelenlerin çoğu işte hocam benim belim boynum ağrıyor veyahut şu rahatsızlığım var, şekerim var, guatrım var, işte bağırsak problemim var. Bunlarla ilgili ne yapabilirim diye gelirlerdi. Ama son zamanlarda kendisi iyi bile olsa nasıl daha sağlıklı yaş alabilirim? Nasıl daha uzun yaşayabilirim? Nasıl kimseye muhtaç olmadan hep dinç bir şekilde ileriki yaşlarıma ulaşabilirim? Bunlarla ilgili sorular ve taleplerle geliyor. Yani koruyucu hekimlik çalışmaları diyoruz biz buna. Bir hastalık meydana gelmeden ondan korunmanın yollarını öğrenmek ve bunların tedbirini almak istiyor insanlar artık. Bu çok kıymetli bir yaklaşım.
Evet.
Koruyucu hekimlik çalışması. Çünkü bu vücut bize zaten bir emanet. Ve biz önceden tedbirlerini alırsak çoğu hastalığa karşı tedbirimizi aldığımız için ona yakalanmaktan ve tedavisiyle uğraşmaktan kurtulmuş oluruz. Bir hastalıktan en güzel kurtulmanın yolu öncelikle ondan korunmanın yollarını öğrenmektir.
Hı.
Bu şeker hastalığı da olsa, karaciğer yağlanması da olsa, fiziksel veya mental sizin enerjinizin azalması ya da cinsel yönden performansın azalması da olsa önceden tedbirini alırsanız, diyelim beyin sağlığıyla ilgili artık o bölgenin kanlanmasını sağlayan, beyni besleyen beslenme programlarından tutun, değişik serumlara ya da işte rehabilitasyon programlarına, egzersizlere kadar uygulamalar var. Diyelim hocam benim unutkanlığım var, ne yapalım diye geldiği zaman biz bakıyoruz, eksik bir şey mi var? Tahlillerim normal. O zaman bir biberiye çayı iç diyorum mesela. Şöyle bir 20 gün devam ediyor. Hakikaten konsantrasyonun arttığı, enerjisinin arttığı belli oluyor. Eğer sizde unutkanlık varsa, Ya ben hep bir şey dilimin ucuna geliyor ama çıkmıyor. Başka bir hastalığım da yok derseniz bir biberiye çayı için. Ama tahlillerinize baktırın. B vitamininiz eksik mi? Magnezyumunuz nasıl? Omega'da bir sıkıntı var mı? Tiroid hormonlarıyla ilgili bir sıkıntı var mı? B vitamini deyince de sadece B12 değil, unutkanlıkla ilgili B6, B1, B2, B3 hepsi önemli. Bunlara iyi değerlendirmek lazım. Çünkü bazen check-up yaptırdım, her şey normal çıktı diyor ama sıkıntılar var kişinin mesela Tuğba Hanım.
Hı hı.
Yapılan check-up'lar yetmeyebilir. O yüzden sizin probleminiz neyse ona yönelik testler yapılması lazım. Bu konuda da artık son zamanlarda yapılan daha önceki o bahsettiğiniz besin intolerans testleri ya da işte hangi maddenin alerjisi var gibi çok sağlıklı değildi. Ama son zamanlarda artık epigenetik testler var. Bunlar gerçekten etkinliği kanıtlandı, doğruluğu, güzel sonuçlar verdi. Mesela tükürükten kolaylıkla yapılabiliyor. Bu testi yapan güvenilir laboratuvarlarla kontak sağlayarak size bir test kiti gönderirler. Kalem ucu gibi mesela, kulak çöpü gibi.
Hı hı.
Tükrüğünüzden mesela yanağınızın iç kısmından, ağzınızdan hafif bir materyal alıp zarfa koyuyorsunuz, kargoyla gönderiyorsunuz. Sonuçlar gelince sizin hangi hastalıklara karşı yakalanma riskiniz var ileride. Hani şu anda ben iyiyim ama ailemde, genetikte diyelim kalp damarla ilgili problemler veya beyin sağlığıyla ilgili.
Çok güzel. Evet. Hı hı.
O da son zamanlarda ne yazık ki arttı biliyorsunuz. Ya da işte kemik erimesiyle ilgili, romatizma ile ilgili, kolesterolle ilgili gibi gibi pek çok problemlerle ilgili size bir harita geliyor ve bunlara yönelik olarak da ben ne yaparsam bunlardan kurtulabilirim bir kılavuz.
Hı hı.
Gıdalar da öyle. Çünkü bazı gıdalar bizim vücudumuzda metabolizmayı idare eden enzimler var. MAO, COMT gibi. Bunlar da bazı gıdaları sindiremiyor, çözemiyor veyahut da bazı gıdaları siz aldığınız zaman fayda yerine daha enerjik olacağım derken enerjiniz azalıyor. O gıda sizin vücudunuza şifa yerine yorucu etki gösterebiliyor. Diyelim herkes için faydalı olduğunu düşündüğümüz ne diyelim? Mesela zerdeçal çok güzel.
Zerdeçal. Ben şimdi söylüyordum, ağzımdan aldınız. Yani herkes için faydalı olmayabiliyor mu hocam?
Evet, eğer sizin bahsetmiş olduğum mesela MAO-COMT gibi enzimlerle ilgili sıkıntılar varsa sizin aldığınız zerdeçal size fayda yerine sıkıntı getirebilir. Vücudunuzu yorabilir. Veya bazı gıdalar sizi aktifleştirecekken daha sıkıntılı, depresif hale getirebilir. O yüzden lütfen eğer vücudunuzda kronik bir ağrı varsa, unutkanlık varsa, metabolik bir problem, vücutta bir ödem var, çözülemiyorsa veya kilo vermek istiyorsunuz ama bunun önüne geçemiyorsanız, Problemi çözemiyorsanız sporlar yaparsınız, değişik beslenme programları yaparsınız ama sıkıntılar devam ederse epigenetik testinizi bir yaptırın. Kolaylıkla yapılabiliyor. Dediğim gibi tükürük materyalinden bile yapılabiliyor. Bunlarla ilgili güzel laboratuvarlar var artık ülkemizde de. Eskiden hep yurt dışına giderdi. O materyal alındıktan sonra yaklaşık bir ay içerisinde sonuçlar çıkıyor ve ona göre de bir yaşam tarzı planlanıyor.